Benim çocukluğumda soframıza kuşlar konar, rüyalarımıza melekler uğrardı. Kapımızdan yoğurtçu, bahçemizden İshak kuşu, kalbimizden yeni çıkan şarkılar geçerdi. Kışın bir sobamız olurdu. Sobanın yanında kedimiz, kedinin önünde yün yumağı, bir hayat bilgisi fotoğrafı gibiydik. Yerli malı kullanan, yurdunun üç tarafı denizlerle çevrili, kuru incir, üzüm, fındık, tütün, çay, narenciye, kavun karpuz yetiştiren, kuru üzüm, inciri satan, karşılığında çamaşır makinesi, radyo ve otomobil alan bir toprağın fertleri. Biraz yoksul, biraz mütevekkil, biraz mahcup, biraz kırılgan, biraz naif ama hep umutlu. Özlerdik memleketteki halamızı, ince doğranmış bir dilim pastırmayı, yurttan sesler korosunu, akşam komşuluklarını, radyo tiyatrolarını, sabah ezanını, kalaycıyı, bozacıyı, Münir Nurettin şarkılarını, Orhan Boran yarışmalarını, kandil gecelerini, duvarlarımızın sarmaşıklarını, bakkalımızın utana sıkıla veresiye hatırlatmalarını, okul önü koz helvalarını, akşam oturmalarını ve hayatı.
Top oynardık. İp atlar, kedi kovalar, taşlarla birbirimizin başını yarar, mahalle savaşları çıkarır. Gece olunca da tutar babalarımızın elinden yazlık sinemaya gider, Sadri Alışık, Vahi Öz, Belgin Doruk, Cüneyt Arkın seyreder. Olimpos gazozları içer, güler eğlenir, bağırır çağırır, dönerken yıldızları sayardık. Sıkı çocuklardık. Hepimizin birer yıldızı vardı. Onlara isim takardık. Onlar da bize isim takardı. Pus ve dumandan önce bu şehrin geceleri göz kırpan ve isimler takılan yıldızları vardı. Benim yıldızıma Mehlika adını vermiştik. Biz kimseden yana değildik. Kimsenin de kendinden yana olmasını istediği birileri olmazdı. Bir değirmendeydik, öğütülen, öğütülürken türküler söyleyen buğday başaklarına benziyorduk. Ben çorbalardan tarhanayı, yemeklerden kuru fasulyeyi, sigaralardan harmanı belki bunun için çok sevdim. Yollar bozuk, musluklar bozuk, ziller bozuk, paralar bozuk ama adamlar sağlamdı. Bu şehrin yıldızları vardı. Saçlarına kurdelalar takan, çivitle yıkanmış beyaz çoraplarına leke bulaşmasın diye su birikintilerinden sakınan, gözleri önlerinde, yürekleri ve beslenme çantaları ellerinde, küçük çocukları vardı bu şehrin. Bu şehrin yıldızları vardı. Ben Fenerbahçe'yi, amcam Vefa'yı tutardı. Konya tahıl ambarı, Mersin muz cennetiydi. Taksim'den Fatih'e troleybüs kalkar, Şişhane'de mutlaka raydan çıkardı. Vallahi hayat zor fakat çok matraktı. Muammer Karaca adına bir tiyatro binası yoktu. Bizzat kendisi vardı. Başımız ağrırdı, komşumuz vardı. Gönlümüz daralırdı, komşumuz vardı. Çorbamızı, umutlarımızı, memleket kadar kalbimizi paylaştığımız komşularımız vardı. Geceleri bekçimiz, gündüzleri sütçümüz, bizim kadar zayıf da olsa, nohuta makarnaya alışmış da olsa, Sarman adında bir kedimiz, ceplerimizde kırık misketlerimiz, çamur bulaşığı ellerimiz ve gülümseyen bir yüzümüz, göstermekten utanmayacağımız bir içimiz, bir araya gelerek çektirebileceğimiz bir aile fotoğrafımız vardı.
Bir sabah bütün iyi şeylerin Ayvansaray iskelesinden hayal ülkesine doğru demir alan bir şirketi hayriye vapuru gibi aramızdan ayrıldığını gördük. Sonra Ayvansaray'ın sularının çekildiğini yazdı gazeteler. Süheyla Hanım'ın, Raci Bey'in, Melahat Mehveş ablanın, Niko'nun, Ercüment Efendi'nin çekildiğini ise yazmadılar nedense. Ama yok, ama yoklar. Ne harman sigarası kaldı geriye, ne Olimpos gazozu, ne Sadri Alışık. Kalan bir tortuydu belki. Belki kırık bir rüya denizi. Belki suya düşürdüğümüz suretimizin cep aynamıza nüktedan bir yansımasıydı her şey. Her şey Maltepe sigarasının her arandığında, her bakkalda bulunabilmesiyle büyüsünü kaybetmişti belki de. Belki de biz bir rüya mı görmüştük? Hadi hepsi yalandı. Hadi hepsi hayaldi. Hadi hepsini ben uydurmuştum. Ama rüyalarımızın melekleri ve sofralarımızın daim konukları kuşlar. Ya onlar? Onları siz de görmediniz mi? Sizin de sofranıza konup rüyalarınıza uğramadılar mı? Onlar da mı yalandı? Onlar da mı yalandı? Onlar da mı yalandı?